Hello. Evet. Bir vlog çekmeye karar verdim. Çekesim geldi yani açıkçası. Tipim aşırı kötü. Evdeyim. Kötüyüm. Saat on iki buçuk. Online dersim var ama girmedim. Çünkü artık ondan da sıkıldım. Her şeyden çok sıkıldım. Şu anda e, Müge Anlı izliyorum. Müge Anlı'dan da geri dönemiyorum. Şu an onu bırakamıyorum yani Müge Anlı'yı. Sabah Müge Anlı, akşam Survivor. Yüzüm gözüm şiş çünkü büyük ihtimalle on saat falan uyudum. Ay sivilcelerimi kapatayım. Gerçekten hala sivilcelerim var. Her videoda daha fazla sivilcem var. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Evet. Evet, şimdi pasta yapacağız. Sizinle birlikte. Dur. Efe sen de gel, pasta gel, birlikte yapacağız. Efe nereye gittin iki saniyede? Efe. Gel hadi. Yumurtayı kafanda kıracağım, gel. Nasıl yumurta kırılıyor biliyor musun?
Bir deneyim mi?
Yani bir yerde kırman gerekiyor. Ve bak nasıl ben sana göstereyim bir tanesini.
Göster.
Bak sonra iki elinle böyle açıyorsun. Ve döküyorsun. Sert vur. Çıtladığını hisset. Efe niye? <laughs> Çivi mi çakıyorsun ya? Hayır, birazcık daha kırılsın. Çok az. Tamam, şimdi iki, iki elin parmağınla bastır ve yavaşça aç. Bastır.
Aa,
Bastır aşkım, bir şey olmaz.
ağzına.
Aşkım bastır elinle ve aç.
Aa!
Aferin aşkım.
Hem de hiç düşürmedim. Ne yetenekliyim ya.
Hiç düşün. Aşkım sana bir şey söyleyeyim mi? İlk seferde bunu yapmak inanılmaz başarılı bir şey.
Yani
Bunu güzel karıştırman gerekiyor. Yoksa kabarmaz. Ben biliyorsunuz ki asla ölçü kullanmam hiçbir zaman.
iki tane göz payı yağ koyuyoruz.
Yani böyle her şey göz kararı. Süt de koyduk, vanilin koyduk. Şimdi
Parmış.
dök, dök onu.
Yetenek fışkırıyor.
Dur bekle şimdi şunu.
Bir tane daha dök. Bol bol kabarsın.
Bunları çöpe atalım. Temiz çalışacaksın Efe. Bir aşçı olmanın kuralı budur. Temiz çalış.
Sen bana temiz çalışmayı öğretiyorsun. Ben balkondan aşağı atlayacağım.
Karıştır güzelce. Karıştır, karıştır, karıştır.
Güzel karıştırıyorum.
Karıştır mutfakta. Bütün gün mutfak.
Dök dök.
Karıştır, karıştır.
Efe ne yaptın? Ya gördüm seni. Niye bunu yaptın? Damla çikolatamı yedi. Lazım. Bakayım bir kıvamına, sanki olmuş o.
Kıvamı biraz daha yapmamız lazım. Bak şimdi dur. Tamam olmuş.
Bakayım. Tamam, bu olmuş aşkım. Biraz damla çikolatamızı koyalım. Sen yine karıştır. <laughs> Salak. Yani. Çok az koydum damla çikolata o yüzden.
Bence biraz daha koyman lazım. Bol bol koy.
Tamam.
Elini korkak alıştırma.
Ya <laughs> birazdan kakaoya geçeceğiz. O zaman da yardımlarını bekliyorum. Şu kadar kakaolu olsun. Kakaoyu koyalım.
Karıştır.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Fırını ısıt. Bu yeterli. <laughs> Aferin. MasterChef'te birinci olmuş.
Evet, şu anda evden çıktım. Şimdi markete gidiyorum. Oradan da e, anneanneme geçeceğim. on iki gibi falan çıkacağım dedim. Şu an saat iki. Şu an horozların öttüğü yerlere doğru gelmeye başladık. Bayağı yolum var bence. Bir de sırtımda çok fazla yük var. otuz kilo yük taşıyorum şu anda. İleride bir yerde mola vereceğim. Evet arkadaşlar, burada bir mola vermeyi düşünüyorum. Çünkü çok yoruldum. Evet, şu anda böyle bir yere uzanasım var diyecektim. Gerçekten huzur yani diyebilirim. Sadece dinleyin.
Yani uzun zamandır ihtiyacım olan şey bence buydu ama hani neden gelmiyorsun diyeceksin, yani Artvinlisin, neden buralarda değilsin? Çünkü, çünkü hava gerçekten inanılmaz soğuktu, yani inanılmaz. Daha yeni yeni böyle hava güzelleşmeye başlıyor. Artık yani dağlara taşlara seren. Sizi de buraları gezdirmek istiyorum. Çünkü böyle buraların güzelliklerini görmek istediğinizi biliyorum. Çok fazla gelemiyorum ama çok seviyorum buraları. Sadece buraların tek sıkıntısı hiç arkadaşım yok. İnternet sıkıntım var. İnternetim olmadığı için yani sınırsız. İnsan bir süre sonra sıkılıyor yani. Böyle iki üç gün yeter, ideal. Öyle. Şu anki çıkacağım yokuşu çıkarken konuşmam mümkün değil. Böcek konuyor ama sürekli yani. Şu an şu bacağımın şu kadar bir kısmı açık. Şu an orayı sinekler ısırdı yani ya. Bittim ben. Fenayım. Şu an çok az bir yolumuz kaldı arkadaşlar. Bu yolu da geçtikten sonra eve ulaşmış olacağız. Evet arkadaşlar, şaka değil. Bu yokuşu çıktım gerçekten. Bir kısmımı orada bırakmış olabilirim ama şimdi de bu yokuşu çıkacağım. Evet, şimdi yemek zamanı ve ne yemek yaptığımı tahmin bile edemezsiniz. Ne yemek yapabilirim? Tabii ki kara lahanalı pilav. Öyle. Sucu geldi, sucu. Evet arkadaşlar, şu anda anneme su taşıyorum. Geliyorum. Sucu geldi, sucu. Uy.
Hadi kızım, şimdi çekim zamanı mı?
Evet anne, çekim zamanı.
Ya yok.
Çok güzel çünkü tam gün batımı.
Dur yıkayayım da.
Fosilleştin mi burada? Gitsene. Ay. Kardeşim gider misin? Aa. Evet, bir yandan da bakalım yemeğimiz şu an ne durumda. İftar saati gelmek üzere. Ay ben buna çok mu su koydum ya? Şöyle. Ne oldu? Evet, günaydın. Şu an, şu anda çok garip bir hava var yani, böyle bildiğiniz sıcak esiyor yani. Neyse, bir şeyler atıştırıp sonra başımın ağrısını geçirmeye çalışacağım. Hiç uyuyamadım dün. Gerçekten. Efendim. Efendim horoz, ne diyorsun horoz?